Gözlerine baktıkça bitiyorum. Her baktığımda yeniden aşık oluyorum sana. Ellerim ellerine değdikçe ben kendimden geçiyorum. Ben değil, sen oluyorum artık. İçimdeki parçan her geçen dakika büyüyor. Büyüdükçe büyüyor. Ben kalmıyorum. Sen oluyorsun bende. Kalbim hızlı hızlı çarpıyor sana baktıkça. Hele o dokunuşların bitiriyor beni. Sen varken hiçbir şey umurumda değilim. Bütün dertler gidiyor, yok oluyor, kayboluyor işte bir anda. Beni hayata bağlayan sensin. O güzel sesin büyülüyor beni. Seni dinlerken kaybolup gidiyorum sende. Adeta sen oluyorum yine. Gözlerine bakıp dalıyorum. Hayaller kuruyorum. Ve yeniden hayata tutunuyorum seninle. Hadi yeniden diyorum. Yeniden yazalım şu hayatı. Yeniden çizelim resmimizi. Hiçbir beyaz sayfa tutmasın yerimizi. Bizim sayfamız öyle bir sayfa olsun ki yaza yaza bitiremeyelim. Ölünceye dek. Yazsak bile hiçbir zaman karalanmasın. Hep bembeyaz kalsın istiyorum. Ben bir an önce seni yanımda görmek istiyorum işte. Senden uzaklaşınca bütün dünya üzerime geliyor. Biliyor musun? Eskiden gözyaşlarımı hep içime akıtırdım. Kimse görmeyeceği için bir önemi yoktu. Ha içime akmış ha dışıma. O gözlerimdeki yaşları görüp silecek kimsem yoktu ki. Kendimin de silmeye gücüm yoktu. Şimdi gözlerimden yaşlar akıyor. Gelip sileceksin diye ağlıyorum her gün. Yokluğunu. Görmüyorsun. Bilmiyorsun.
Ben hasretinle neler çekiyorum, anlıyor musun? Sen uzaklaştın, ben sana yakınlaştım. Aslında birbirimize o kadar uzağız ki. Aramızda o kadar dağlar var ki, yollar var, İmkansızlık var. İmkansız bir aşk var. Ne yaparsak yapalım bir araya gelemeyeceğiz. Benim yarına çıkacak gücüm var mı bilmiyorum. Beni ayakta ne kadar tutabilirsin onu da bilmiyorum. Bir gün sen de pes edeceksin. Ben pes edeli çok oldu. Mutlu olmak da istemiyorum. Mutsuz olmak da. Yalnız olmak da istemiyorum. Ama yapacak elimden başka bir şey gelmiyor. Yalnızlığı seçiyorum her gün. Çünkü seni yanımda görmek isteyince hayallerim yıkılıyor. Gözlerimden akan yaşlar sel oluyor. Bütün hayallerimi gemi yapıp o gözyaşlarımla birlikte salıyorum denizlere. Denizler bile almıyor artık. Okyanus. Seninle o kadar çok hayal kurdum ki her gece bir gemi yolladım sana. Sana gelmeden battılar. Çünkü gerçekleşmeyecekti. Gerçekleşmeyecek hayaller kurdum hep. Bu böyle oldu, böyle olacak sevgilim.